Arkadaşlar merhaba. Tekrardan vatandaşlık genel tekrarına hoş geldiniz diyelim. Ve özellikle de sizlerle en son yürütmede arkadaşlar belli bir bölüme kadar gelmiştik. Şimdi ise sizlerle yürütmede kaldığımız yerden ne yapacağız? Devam edeceğiz. Evet, konu başlığımız gördüğünüz gibi Cumhurbaşkanlığı Teşkilatı arkadaşlar. Ve Cumhurbaşkanlığı Teşkilatı denildiğinde de burada özellikle de bilmemiz gereken detay şu. Özellikle de iki bin on yediden sonra ne yapıldı? Cumhurbaşkanlığı Teşkilatı'nda değişikliğe gidildiğini söyleyebiliyoruz. Peki ne gibi değişiklikler geldi? Şimdi arkadaşlar Cumhurbaşkanlığı Teşkilatı'nın tabii ki başında kimi görüyoruz? Cumhurbaşkanı arkadaşlar, burada tabii ki başı görüyoruz. Daha sonra Cumhurbaşkanı yardımcısı, bir önceki dersimizde ifade etmiştik. Biliyorsunuz Cumhurbaşkanı seçildikten sonra bir veya birden fazla Cumhurbaşkanı yardımcısı ne yapabiliyordu? Atayabiliyordu. O yüzden Cumhurbaşkanı yardımcısına dikkat. Bir diğeri Cumhurbaşkanı Politikalar Kurulları arkadaşlar. Bunlarda biz yine nerede bahsedeceğiz? İdari hukukta bir kez daha bundan bahsedeceğiz. Cumhurbaşkanı arkadaşlar ofisleri dört tane, yine idari hukukta bahsedeceğiz. İdari İşler Başkanlığı ve Devlet Denetleme Kurulu. Ve burada görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar Cumhurbaşkanı İdare Teşkilatı'dır. Özellikle baktığımızda Cumhurbaşkanı Yardımcısı Cumhurbaşkanı tarafından arkadaşlar atanır. Kuruluşu ve çalışma esasları yine Cumhurbaşkanı kararnamesi olduğundan bahsedebiliyoruz. Biliyorsunuz arkadaşlar Cumhurbaşkanı Yardımcısı denildiğinde atanması ve görevden alınmasında dediğim gibi burada Cumhurbaşkanı ön planda ve Cumhurbaşkanı'na bağlı bir arkadaşlar nedir? Birim olduğundan da bahsedebiliriz. Devlet Denetleme Kurulu arkadaşlar yine Cumhurbaşkanı'na bağlı birimlerden biridir ve nitekim de çıkmış bir K P S S sorusu olduğunu çok rahat söyleyebiliyoruz. Çünkü Devlet Denetleme Kurulu hangi arkadaşlar birime bağlı olarak kurulmuştur şeklinde bir soruyla karşılaştık geçmiş yıllarda ve burada cevabımız tabii ki Cumhurbaşkanı'dır. Devlet Denetleme Kurulu arkadaşlar Cumhurbaşkanı'na bağlı olan bir birimdir. O zaman toparlayacak olursak Cumhurbaşkanı Teşkilatı'nda kimlerden bahsedebiliyorum? Cumhurbaşkanı, Cumhurbaşkanı arkadaşlar yardımcısı, Cumhurbaşkanı Politikalar Kurulu, Cumhurbaşkanı Ofisleri, İdari İşler Başkanlığı ve Devlet Denetleme Kurulu'ndan bahsedebiliyoruz. Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Cumhurbaşkanı Teşkilatı kısaca bu. Şimdi geldik Devlet Denetleme Kurulu'na. Arkadaşlar Devlet Denetleme Kurulu denildiğinde de şimdi detayları vermeye başlayalım. Birincisi, ne zaman ilk kez Devlet Denetleme Kurulu ne zaman düzenlenmiştir? bin dokuz yüz seksen iki arkadaşlar anayasasında ne olduğunu düzenlendiğini biliyoruz. Peki hocam Devlet Denetleme Kurulu'nun başkan ve üyelerini atama yetkisi kime aittir dersek tabi burada doğru cevabımız arkadaşlar Cumhurbaşkanı tarafından ne yapıldığını seçildiğini biliyoruz. Şimdi buraya dikkat arkadaşlar, karşımıza da gelebiliyor. Peki başkanın görev süresi kaç yıldır? Üyelerin görev süresi kaç yıldır? Başkanın görev süresi arkadaşlar iki yıl. Görmüş olduğunuz gibi üyelerin görev süresi ise üç yıl olduğunu söyleyebiliyoruz. Ve özellikle de testlerde falan çok karşımıza gelen bir detay der ki Devlet Denetleme Kurulu'nun bütün özlük işleri nasıl yapılır? Ve burada arkadaşlar genellikle bizim kafamızı karıştıran detay şu. A'da kanun varsa B'de Cumhurbaşkanı kararnamesini arkadaşlar göreceğiz. Ve burada gördüğümüz gibi bütün özlük işleri Cumhurbaşkanı kararnamesiyle arkadaşlar ne yapılıyor? Özellikle de yapıldığını söyleyebiliyoruz. Yani Devlet Denetleme Kurulu'nun bütün arkadaşlar özlük işleri kanunla değil Cumhurbaşkanı kararnamesiyle yapıldığını söyleyebiliyoruz. Peki Devlet Denetleme Kurulu'nun hazırlamış olduğu rapor gizli midir, açık mıdır? Kesinlikle arkadaşlar gizlidir. Peki kime sunulur? Cumhurbaşkanı. Ve Cumhurbaşkanı arkadaşlar ne yapıyor? Kendisine sunulan bu raporu inceliyor ve gerekli bir şekilde sonucu çıkardığını biliyoruz. Şimdi bir başka detayımız. Burada özellikle arkadaşlar darbe olayından sonra özellikle de Devlet Denetleme Kurulu ile ilgili bir değişikliğe gidildi. Önceden Devlet Denetleme Kurulu hem askeri birimlerde hem de yargı birimlerde herhangi bir denetleme arkadaşlar yapamıyordu. Ancak bu darbe olayından sonra artık askeri birimlerde Devlet Denetleme Kurulu inceleme ve araştırma arkadaşlar yapabilir. Ancak dikkat! Devlet Denetleme Kurulu arkadaşlar yargı yani adli birimlerde bir inceleme ve denetleme yetkisi yoktur. O yüzden dikkat, bakın. Silahlı Kuvvetler Devlet, Devlet Denetleme tarafından denetlenebilir. Ancak yargı yani adli birimler Devlet Denetleme Kurulu'nun arkadaşlar denetiminde söz konusu değildir. Çok nadir de arkadaşlar olsa peki Devlet Denetleme Kurulu kaç üyeden oluşur dersek de dokuz arkadaşlar üyeden oluştuğunu söyleyebiliyoruz. Ve yine benim karşıma şöyle bir soru gelebilir. Der ki Devlet Denetleme Kurulu'na inceleme ve araştırma özellikle de yaptırma yetkisi kime aittir? Arkadaşlar Devlet Denetleme Kurulu'na inceleme, araştırma yapma yetkisi kesinlikle Cumhurbaşkanı'na ait olan bir yetkidir arkadaşlar. O yüzden demek ki Devlet Denetleme Kurulu denediğinde önemli detaylarımız bunlar. Peki hemen hemen bütün kaynaklarda benim karşıma şöyle bir soru gelecek. Der ki Devlet Denetleme Kurulu hangi kurum ve kuruluşlarda inceleme, araştırma yapabilir? O zaman arkadaşlar hemen bakalım. Kamu kurumu niteliğindeki meslek kuruluşları, her düzeydeki iş ve işveren arkadaşlar kurumlarında, kamuya yararı olan dernek ve vakıflarda ve özellikle de arkadaşlar sermayesinin büyük bir bölümüne sahip olan kurum ve kuruluşlarda Devlet Denetleme Kurulu inceleme ve araştırma arkadaşlar ne yapabiliyor? Yapabiliyor. Ve özellikle de bakın iki bin on yedide Devlet Denetleme Kurulu'na verilen bir yetki var. Der ki Devlet Denetleme Kurulu buradaki bulunan kurum ve kuruluşlarda dikkat idari soruşturma yapma yetkisi verildi arkadaşlar. Bakın her türlü idari soruşturma, inceleme, araştırma, denetleme yapıyor.
Ne zaman geldi? iki bin on yedi. Bir kez daha söylüyorum. Devlet Denetleme Kurulu iki bin on yedi yılında almış olduğu yetkiyle bahsetmiş olduğumuz kurumlarda artık idari soruşturma arkadaşlar yapabilme yetkisine sahip olduğundan da bahsedebiliyoruz. O yüzden Devlet Denetleme Kurulu ile ilgili detaylarımız bunlar arkadaşlar. Evet, devam ediyoruz. Şimdi bakanlıkların kurulması ve arkadaşlar bakanlıklarla ilgili detaylardan bahsedeceğiz. Bir önceki dersimizde de kısaca değinmiştik. Şimdi birinci bölüme dikkat. Der ki bir bakanlığın kurulması ve kaldırılması neyle olur? Arkadaşlar bir bakanlığın kurulması ve kaldırılması neyle olur denildiğinde dikkat. Mutlaka A seçeneğine ya da herhangi bir maddeye kanunu koyacaklar. B seçeneğinde de ya da herhangi bir maddede Cumhurbaşkanı kararnamesini koyacaklar. Dikkat! Bakanlıkların kurulması ve kaldırılması kesinlikle kanunla değil arkadaşlar Cumhurbaşkanı kararnamesiyle olur. O yüzden buraya lütfen dikkat. Burada benim için arkadaşlar tuzak olan ne? Hemen şöyle özellikle yazıyorum. Arkadaşlar kanun kesinlikle bizim için burada nedir? Yanlış olan arkadaşlar seçenektir. Demek ki bir bakanlığın kurulması ve kaldırılması değil, Cumhurbaşkanı kararnamesiyle olduğunu biliyoruz. Devam edelim. Açık olan ya da izinli olan bir bakan diğer bir bakana ne yapabiliyor arkadaşlar? Kesinlikle bir vekalet söz konusu. Diyelim ki herhangi bir sebepten dolayı bir bakanlık boşalırsa en geç kaç gün içerisinde arkadaşlar yerine bir atama yapılacaktır? Ve malum biliyorsunuz arkadaşlar bizim dersimizde on beş, otuz, kırk beş, altmış ve yetmiş beş rakamları çok fazla. İşte bakın burada da görüyorsunuz. Herhangi bir sebepten dolayı eğer arkadaşlar bir bakanlık boşalırsa on beş gün içerisinde yerine bir atama yapılacağından da bahsedebiliyoruz. O yüzden de bu da bizim için önemli bir detay. Biliyorsunuz K P S S sınavlarında mutlaka arkadaşlar iki tane, üç tane rakam, sayı ya da bir tarih arkadaşlar gelebiliyor. Ve son bir detayımız, bir bakan başka bir bakanın yerine arkadaşlar ne yapabilir? Oy kullanabilme gibi bir yetkiye sahiptir. O yüzden şöyle bir baktığımızda arkadaşlar demek ki bunlar da bizim için önemli detaylar dedik. Evet, bakanlıkların kurulması ve kaldırılmasındaki en önemli detayımız, en önemli arkadaşlar ayrıntımız bu da şudur. Kanun değil, Cumhurbaşkanı kararnamesi. Evet, devam ediyoruz. Şimdi geldik sevgili arkadaşlar bizim en çok karıştırdığımız bölümlerden biri olağanüstü hal. Şimdi burada özellikle de arkadaşlar üç dört tane ayrıntı var. Çok çok iyi bilmeniz gerekiyor. Şimdi bakalım. Şimdi hocam olağanüstü hal ilan etme sebepleri nelerdir? Öncelikle arkadaşlar buna geçmeden önce şu bilgiyi verelim.
Bizde arkadaşlar bir değişikliğe gidildi. Önceden biz olağanüstü hal, sıkı yönetim ve seferberlik diye başlık atıyorduk. Ancak bu özellikle de son dönemdeki değişiklikten sonra artık bizde sıkı yönetim kaldırıldı. Bunu öncelikle en baştan söyleyelim. Yani şu anda olağanüstü hal var, seferberlik var ancak sıkı yönetim yok. Bunu öncelikle en baştan belirtelim. Peki olağanüstü hal arkadaşlar hangi sebeplerden dolayı ilan edilir? Şimdi bakalım. Savaş ya da savaşı gerektirecek bir durum, seferberlik durumlarında arkadaşlar. Onun dışında şiddet olaylarının artması, kamu düzeninin bozulması, salgın hastalıkların artması, arkadaşlar Cumhuriyet yönetiminin tehlikeye girmesi ve görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar olağanüstü hal ilan etme nedenlerimiz bunlar. Ve genellikle de şöyle bir soru gelir. Aşağıdakilerden hangisi olağanüstü hal ilan etme nedenlerinden biri değildir şeklinde soruyla karşılaşabiliyoruz. Bir kez daha bakalım. Savaş ya da savaşı gerektirecek durumlar, seferberlik, şiddet olaylarının artması, kamu düzeninin bozulması, salgın hastalıklar, ağır ekonomik bunalımlar, ta, tabi afetler, bunların hepsi arkadaşlar olağanüstü hal ilan etme nedeni olarak verebiliyoruz. Şimdi bizim karşımıza gelebilecek olan kalıp dört beş tane soru arkadaşlar kalıbımız var. Şimdi ondan bahsedelim. Biri şu: olağanüstü hali ilan etme yetkisi kime aittir? Arkadaşlar olağanüstü hali ilan etme yetkisi kesinlikle Cumhurbaşkanı'na aittir arkadaşlar. Ve buraya dikkat bakın. Cumhurbaşkanı tarafından ilan edilir. Soru bir. Soru iki. Cumhurbaşkanı tarafından olağanüstü, olağanüstü hal en fazla ne kadar süre ilan edilir arkadaşlar? Buraya hemen bakıyorum ben. Tabii ki burada benim doğru cevabım altı ay. Arkadaşlar ne yapıyor? altı ay olağanüstü hal ilan edebiliyorum. Bunu da tamamız. Üçüncü arkadaşlar detayımız şu. Peki Cumhurbaşkanı ne oldu? Olağanüstü hali altı ay ilan etti. Ancak şartlar düzelmedi. Peki bu durumda ne olacak? İşte arkadaşlar burada bakın bir maddede üç tane soru karşıma geliyor. Soru şu. Olağanüstü hal altı ay ilan edildikten sonra şartlar düzelmezse kim, hangi kurumdan ne kadar daha sürenin uzatılmasını talep eder şeklinde bir soruyla karşılaşacağız. O zaman sorularımıza bakalım. Arkadaşlar olağanüstü halin uzatılmasını talep eden Cumhurbaşkanı. Kimden talep eder? Türkiye Büyük Millet Meclisi'nden talep eder. Peki Türkiye Büyük Millet Meclisi en fazla ne kadar uzatır? Arkadaşlar dört ay süreyi ne yapıyor? Uzatabiliyor. Şimdi burada dikkatinizi çekmemi istediğim arkadaşlar detayımız şu. Şimdi Buradan soru geldiğinde en çok yapılan hatalardan biri şu. Der ki aşağıdakilerden hangisi olağanüstü hal ilan etme zamandan bahsediyorum. Olağanüstü hal en fazla ne kadar ilan edilir? Şimdi şıklarda arkadaşlar altı var, dört var, mutlaka da üçü de koyuyorlar. Neden? Çünkü arkadaşlar hatırlayacağınız gibi bu on beş Temmuz darbe girişiminden sonra olağanüstü hal mevcut hükümet tarafından üçer aylık dilimler halinde tam yedi kez uzatıldığı için bu arkadaşlar aklımızda kalıyor. Ve doğal olarak da bu soru geldiğinde hemen üç diye işaretliyoruz. Ama bu tabii ki sorunun arkadaşlar yanlış olmasına sebebiyet veriyor. O yüzden şıklarda bakın altıda olacak, dört. altı ya da dört bizim doğru cevabımız. Kesinlikle üç değil ve hemen söyleyelim. En fazla ne kadar ilan ediyorum? altı ay. Peki durum düzelmezse en fazla ne kadar arkadaşlar süre uzatabiliyorum? dört ay. Şimdi bana en çok gelen soru şu. Hocam bu bir defa dört ay yaptık ama bunu kaç kez uzatabiliriz? Arkadaşlar bunda herhangi bir kısıtlama yok. İşte hatırlayacağınız gibi bu on beş Temmuz darbe girişiminden sonra mevcut hükümet tam yedi defa uzattı. Bu sekizde olabilirdi, dokuzda olabilirdi, daha da artabilirdi. O yüzden buraya lütfen dikkat. Devam ediyoruz. Bakın zaten slaytımızları görüyorsunuz. Cumhurbaşkanı tarafından Türkiye Büyük Millet Meclisi her defasında dört ayı geçmemek üzere süreyi uzatabilir. Ve arkadaşlar savaş zamanında da zaten bu süre kesinlikle ne değildir? Önemli değildir. Ve yine en çok karşıma gelen sorulardan biri. Türk Silahlı Kuvvetleri'nin yurt savunmasına hazırlanması konusunda kim kime karşı sorumludur? Arkadaşlar kesinlikle karşınıza çıkar. Bir kez daha söylüyorum. Türk Silahlı Kuvvetleri'nin yurt savunmasına hazırlanması konusunda kim kime karşı arkadaşlar sorumludur? Burada arkadaşlar burada doğru cevabımız şu. Cumhurbaşkanı Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne karşı sorumludur. Bak yine görüyorsunuz. Türk Silahlı Kuvvetleri'nin yurt savunmasına hazırlanması konusunda Cumhurbaşkanı Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne karşı sorumludur. Ve bu da benim yine en çok karşılaştığım nedir? Bir soru kalıbıdır. O zaman toparlayacak olursak arkadaşlar. Olağanüstü hali kim ilan ediyor? Cumhurbaşkanı. En fazla ne kadar ilan ediyorum arkadaşlar? altı ay. Şartlar düzelmezse Cumhurbaşkanı Türkiye Büyük Millet Meclisi'nden bu sürenin en fazla dört ay daha uzatılmasını arkadaşlar talep edebiliyor dedik. Savaş zamanında bu süre arkadaşlar aranmaz dedik. Onun dışında peki olağanüstü hali Cumhurbaşkanı ilan ediyorsa kim kaldırır diye bir soru gelirse arkadaşlar olağanüstü hali kaldıran Türkiye Büyük Millet Meclisi'dir. Bir kez daha söylüyorum. Olağanüstü hali ilan eden Cumhurbaşkanı, olağanüstü hali kaldıran ise Türkiye Büyük Millet Meclisi'dir. Bunu da yine belirtmekte fayda var. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar olağanüstü halle ilgili detaylarımız bunlar. Evet, şimdi geldik yönetmelik.
Arkadaşlar yönetmelik biliyorsunuz çıkmış bir K P S S sorusuydu. Yanlış hatırlamıyorsam eğer iki bin on sekiz yılında K P S S'de buradan benim karşıma soru geldi. Soru neydi? Şu. Yukarıdakilerden hangisinin yönetmelik çıkarma yetkisi vardır diye soruldu. Ve arkadaşlar gördüğünüz gibi Cumhurbaşkanı, bakanlıklar ve kamu tüzel kişiliğine sahip olan kuruluşlar tarafından biz yönetmelik arkadaşlar çıkarabiliyorduk. Önceden Cumhurbaşkanı yerine arkadaşlar başbakan vardı. Ama bu özellikle de en son yapılan değişiklikle artık Cumhurbaşkanı'na yönetmelik çıkarma yetkisi ne yapıldı? Verildi. Şimdi zaten bu soru olarak çıktı. Peki hocam yönetmelik ne demek? Arkadaşlar yönetmelik şu. Bakın kanunların ve Cumhurbaşkanı kararnamesinin nasıl uygulanması gerektiğini gösteren arkadaşlar kurallara ben yönetmelik diyorum. Tekrar söylüyorum. Kanunların ve Cumhurbaşkanı kararnamesinin nasıl uygulanması gerektiğini gösteren özellikle de kurallara ben yönetmelik diyorum arkadaşlar. Şimdi yönetmeliği çıkaranlar kimlerdir sorusu zaten K P S S'de çıktı ve arkadaşlar hemen şunu söyleyelim. Yine yönetmelikle ilgili en çok karşıma gelen soru da şudur. Peki ben bir yönetmelik hazırladım ve bu yönetmelik arkadaşlar eğer Türkiye'nin tamamını ilgilendiriyorsa hangi arkadaşlar mahkeme bunu denetler? Şimdi arkadaşlar buraya lütfen dikkat. Bakın ülke genelindeki yönetmelikleri denetleme yetkisi Danıştay'a aittir. Ve bu da benim karşıma mutlaka testlerde, denemelerde ya da arkadaşlar sınavda da gelebilme ihtimali var. Demek ki ülke genelindeki yönetmelikleri kim denetliyor? Danıştay. Peki belirli bir bölge olursa arkadaşlar belirli bir bölgedeki yönetmelikleri denetleme yetkisi de yine bakın görüyorsunuz Bölge İdare Mahkemesi tarafından yapıldığını söyleyebiliyoruz. Bu da bizim için yine önemli bir detaydır. Bir kez daha söylüyorum. Ülke genelinde dersem Danıştay, belirli bir bölgeyi ilgilendiren yönetmelikleri ise Bölge İdare Mahkemesi arkadaşlar denetleme gibi bir yetkiye sahiptir. Bundan da bahsedelim. Hemen unutmadan şunu da söyleyeyim. Arkadaşlar yönetmelik bir yürütme bakın bölümünde işliyoruz. Yasama da değil, yürütmenin bir arkadaşlar nesidir, özelliğidir. Bunu da söylemiş olalım. Evet. Şimdi geldik arkadaşlar Milli Güvenlik Kurulu ve Milli Güvenlik Kurulu ile ilgili de bilmemiz gereken çok çok önemli detaylarımız var. Şimdi öncelikle şöyle bakalım. Şimdi Milli Güvenlik Kurulu'nun üyeleri kimler? Arkadaşlar başkanlığını kim yapıyor? Olmuyor, Cumhurbaşkanı olmadığında ne oluyor? Bakalım. Şimdi öncelikle üyelerimize bakalım. Arkadaşlar Milli Güvenlik Kurulu'nun başkanı kim? Cumhurbaşkanı. Bunu öncelikle söyleyelim. Peki hocam Milli Güvenlik Kurulu'nun arkadaşlar üyeleri kimler? Şöyle bakıyoruz. Şimdi öncelikle biz Milli Güvenlik Kurulu'nu kendi içinde ikiye ayırdık. Sivil kanat, askeri kanat.
Sivil kanatta kimler var? Cumhurbaşkanı Yardımcısı burada, Adalet Bakanı burada, İçişleri Bakanı burada, Dışişleri Bakanı burada ve Milli Savunma Bakanı arkadaşlar burada. O yüzden de baktığımızda Cumhurbaşkanı Yardımcısı, Adalet Bakanı, İçişleri, Dışişleri ve Milli Savunma Bakanı arkadaşlar sivil kanatta. Ve burada hemen iki tane detay vermemiz gerekiyor. Bir tanesi zaten sağ görüyorsunuz. Adalet Bakanı arkadaşlar iki bin birden itibaren ne yaptı? Milli Güvenlik Kurulu'nda ne yaptı? Üyeliği var. Peki hocam Cumhurbaşkanı Yardımcısı hangi tarihten itibaren Milli Güvenlik Kurulu'nda? Onu da arkadaşlar hemen şuraya yazıyorum. iki bin on yediden itibaren de artık Cumhurbaşkanı Yardımcısı ne yapıyor? Sivil kanatta görev almaya başladığını biliyoruz. Peki şimdi askeri kanada bakalım. Arkadaşlar askeri kanatta şu var. Genelkurmay Başkanı, Karadeniz Kuvvetleri, e, Hava ve bunlar arkadaşlar kuvvet komutanları burada. Bir kez daha söylüyorum. Genelkurmay Başkanı, Kara Kuvvetleri Komutanı, Deniz Kuvvetleri Komutanı ve Hava Kuvvetleri Komutanlığı ne yapıyor? Milli Güvenlik Kurulu'nun arkadaşlar hangi bölümünde? Askeri bölümünde olduğunu biliyorum. Şimdi buradan benim karşıma arkadaşlar kesinlikle gelecek olan soru. Kesinlikle çıkacaktır. Şık da belli. Aşağıdakilerden hangisi Milli Güvenlik Kurulu'nun askeri bölümünde yer almaz? Ve bakalım burada A. Genelkurmay Başkanı, B. Kara Kuvvetleri, C. Hava Kuvvetleri, D. Deniz Kuvvetleri. Ve E seçeneğinde koyacakları şu: Jandarma Genel Komutanlığı koyarlar. Hocam niye? Çünkü Jandarma Genel Komutanlığı arkadaşlar en son alınan kararla İçişleri Bakanlığı'na bağlandığı için Milli Güvenlik Kurulu'ndan ne yaptı? Çıkarıldı. O yüzden arkadaşlar bakın notlarımızda görüyorsunuz. Özellikle bizim için önemlidir. Jandarma Genel Komutanlığı İçişleri Bakanlığı'na bağlandığı için artık Milli Güvenlik Kurulu askeri kanadından ne yapmış oldu? Çıkarılmış oldu. Bunu öncelikle söyleyelim. Bir kez daha söylüyorum. Jandarma Genel Komutanlığı arkadaşlar Milli Güvenlik Kurulu'nun özellikle askeri kanadından çıkarıldı. Sebep İçişleri Bakanlığı'na bağlandığı için. Yine küçük bir detay verelim. Önemlidir tabii ki. Genelkurmay Başkanlığı böyle bir soruda gelebilir. Genelkurmay Başkanlığı, Kara, Deniz ve Hava Kuvvetleri Komutanlığı hangi bakanlığa bağlanmıştır diye bir soru gelirse de arkadaşlar cevabımız Milli Savunma Bakanlığı'dır. Burada bir kez daha söyleyelim. Lütfen karıştırmayın. Bir kez daha söylüyorum. Jandarma Genel Komutanlığı İçişleri Bakanlığı'na, Genelkurmay Başkanı, Kara, Deniz ve Hava Kuvvetleri Komutanlığı da arkadaşlar Milli Savunma Bakanlığı'na ne yapmıştır? Bağlanmıştır. Bunu da söylemiş olalım. Demek ki arkadaşlar Milli Güvenlik Kurulu ile ilgili detaylarımız bunlar. Lütfen dikkat. Şimdi Milli Güvenlik Kurulu ilgili üyelerden bahsettik ama peki başka ayrıntı var mı? Var. Evet, şimdi bakalım.
Arkadaşlar Milli Güvenlik Kurulu ilgili kalıplaşmış sorularımız var. Hemen bakalım. Biri şu. Milli Güvenlik Kurulu'nun başkanı kimdir? Arkadaşlar Cumhurbaşkanı'dır. Soru bir. Soru iki. Der ki Milli Güvenlik Kurulu toplantısına Cumhurbaşkanı herhangi bir sebepten dolayı katılamazsa arkadaşlar yerine kim bakar? Daha doğrusu kimin başkanlığında toplanır? Cevabımız Cumhurbaşkanı yardımcısı arkadaşlar. Cumhurbaşkanı yardımcısının başkanlığında Milli Güvenlik Kurulu ne yapar? Toplanır. Eğer Cumhurbaşkanı katılamazsa. Tamam. Üçüncü sorumuz şu arkadaşlar. Der ki Milli Güvenlik Kurulu'nun gündemini kim belirler? Arkadaşlar Milli Güvenlik Kurulu'nun gündemini Cumhurbaşkanı belirler. Ve Cumhurbaşkanı gündemi belirlediğinde hemen arkasından bir soru daha geliyor. Diyor ki Milli Güvenlik Kurulu'nun gündemini Cumhurbaşkanı belirlediğinde kimlere haber vermesi gerekir? İki tane arkadaşlar birime haber verecek. Bir, Cumhurbaşkanı yardımcısına. İki, Genelkurmay Başkanı'na haber vermesi gerekiyor arkadaşlar. Bakın slaytımızda görüyorsunuz. Gündemi Cumhurbaşkanı, Cumhurbaşkanı belirliyor. Cumhurbaşkanı yardımcısı ve Genelkurmay Başkanı arkadaşlar ne yapıyor? Özellikle haber vermek zorundadır. O yüzden bu da bizim için önemli bir detay. Peki Milli Güvenlik Kurulu arkadaşlar ilk kez hangi anayasada düzenlenmiştir? Muhtemel bir sorudur. bin dokuz yüz altmış bir Anayasası'nda biz Milli Güvenlik Kurulu'nu ne yaptık arkadaşlar? Oluşturduğumuzu söyleyebiliyoruz. Peki dedik ki K P S S'de rakamlar, sayılar dedik fazlasıyla geliyor. Bu sebepten dolayı da bana şöyle bir soru da gelebilir. Der ki Milli Güvenlik Kurulu kaç ayda bir toplanır diye bir soru geldiğini düşünelim. Arkadaşlar Milli Güvenlik Kurulu iki ayda bir ne yapar? Arkadaşlar toplanır. Bu sebepten dolayı da Milli Güvenlik Kurulu bu anlamda da bizim için önemli. Şimdi son bir detaydan bahsedelim. O da şu. Arkadaşlar Milli Güvenlik Kurulu ile ilgili özellikle bunlardan bahsettik. Ve Milli Güvenlik Kurulu ile ilgili şöyle bir soru var. Der ki Milli Güvenlik Kurulu'nun toplantısına dışarıdan katılım olur mu? Hemen söyleyelim. Arkadaşlar Milli Güvenlik Kurulu'nun özellikle de toplantısına konunun uzmanı olan bir kişi dışarıdan katılabilir. O yüzden de buraya lütfen dikkat. Tekrar söylüyorum. Milli Güvenlik Kurulu'nun arkadaşlar özellikle de toplantısına konunun uzmanı olan kişi ne yapabiliyor? Katılabiliyor. Bu bir bakan olabilir, bir bilirkişi olabilir arkadaşlar. O yüzden de Milli Güvenlik Kurulu'nun arkadaşlar toplantısına ne yapabiliyor? Dışarıdan da katılım olabilir. Bunu da söylemiş olalım. O zaman şöyle toparlayacak olursak arkadaşlar.
Milli Güvenlik Kurulu ilgili benim karşıma gelebilme ihtimali olan önemli sorularımıza bir kez daha bakalım. Dedi ki Milli Güvenlik Kurulu ilk kez hangi anayasada oluşturulmuş? bin dokuz yüz altmış bir. Soru bir. iki. Milli Güvenlik Kurulu'nun arkadaşlar başkanı kimdir? Cumhurbaşkanı. Soru üç. Özellikle de Cumhurbaşkanı'nın katılamadığı özellikle toplantılar kimin başkanlığında yapılır? Cumhurbaşkanı yardımcısının başkanlığında yapılır. Tamam. Bir başka sorumuz, gündemi kim belirler? Cumhurbaşkanı belirler. Tamam. Bir diğeri, Milli Güvenlik Kurulu'nun gündemini Cumhurbaşkanı belirlediğinde kimlere haber vermek zorunda? Hemen bakalım. bir. Cumhurbaşkanı yardımcısı. iki. Genelkurmay Başkanı arkadaşlar ne yapmak zorunda? Bilgi vermek zorunda. Ve yine bir başka arkadaşlar detayımız da şu. Milli Güvenlik Kurulu kaç ayda bir toplantı yapar? iki ayda bir toplantı arkadaşlar yapıyor. Ve yine dedik ki Milli Güvenlik Kurulu'nun toplantısına dışarıdan katılım olur mu? Evet. Nereden? O kişinin konunun uzmanı olan kişi katılabiliyor arkadaşlar. Ve son bir detay. Milli Güvenlik Kurulu'nun arkadaşlar Milli Güvenlik Kurulu Genel Sekreteri doğal üyelikten çıkarılmış mıdır? Evet, çıkarılmıştır arkadaşlar. Ve Milli Güvenlik Kurulu Genel Sekreteri doğal üyelikten çıkarılmış ve bütün özlük işleri Cumhurbaşkanı kararnamesiyle yapılmasına da karar verilmiştir. Son bir bilgi olarak bunu da vermeden geçmeyelim. Bir kez daha söylüyorum. Milli Güvenlik Kurulu Genel Sekreteri doğal üyelikten çıkarılmış ve bütün özlük işlerinin Cumhurbaşkanı kararnamesiyle yapılmasına da karar verilmiştir arkadaşlar. Peki bu ne zaman değişti? iki bin on yedi Anayasa değişikliğinde de böyle bir düzenlemenin geldiğini söyleyebiliyoruz. Evet, Milli Güvenlik Kurulu ile ilgili de arkadaşlar verebileceğimiz detaylarımız bunlar diyebiliriz. Evet, şimdi arkadaşlar yargı bölümümüze geçeceğiz. Bir sonraki dersimizde sizlerle yargı ile ilgili ayrıntıları vermeye başlayacağız. Şimdilik arkadaşlar dediğim gibi ikinci dersimizde yargıyla devam edeceğiz.